Gündem dışı ikinci söz bir Mayıs İşçi Bayramı münasebetiyle söz isteyen İzmir Milletvekili Sayın Musa Çam'a aittir. Buyurun Sayın Çam.
Sayın Başkan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygıdeğer üyeleri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yarın bir Mayıs, Dünya İşçi Sınıfının Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü. bin sekiz yüz seksenli yıllarda dünyada ve Amerika Birleşik Devletleri dahil olmak üzere sekiz saatlik iş günü için mücadele etmişlerdir. sekiz saatlik iş günü için sokağa çıkan ve mücadele eden işçi kardeşlerimiz ne yazık ki büyük saldırılarla, büyük baskılarla karşı karşıya kalmış ve bunun bedelini ödemişlerdir. Amerika'da bin sekiz yüz seksen altı yılında Chicago'da bir tekstil fabrikasında sekiz saatlik iş günü için sokağa çıkıp ve bunun için mücadele veren işçiler hayatlarını kaybetmiştir. Bunun nedenle yargılanan, yargılanan ve idamla, idam sehpasına gönderilen Albert Parsons ve arkadaşlarının anısı önünde bir kez daha burada saygıyla eğiliyorum. Albert Parsons özür dileme şartıyla affedileceğini söylenmesi üzerine mahkeme heyetinin karşısına tarihe geçecek şu sözleri söyledi. Bütün dünya biliyor suçsuz olduğumuzu. Eğer asılırsam cani olduğumdan değil, emekçi olduğum için asılacağım demiştir ve öylece idam sehpasına gitmiştir. Bir kez daha kendisini ve mücadele arkadaşlarını saygıyla anıyorum. Değerli arkadaşlarımız, aradan tam yüz yirmi yedi yıl geçti bin sekiz yüz seksen altının üzerinden. Ama hala dünyamızda ve ülkemizde on saat, on beş saat, yirmi saat çalışma koşulları hala en acımasız bir şekilde devam ediyor. Bugün dünya nüfusunun yedi milyar insanımızın yaşadığı dünyada üç buçuk milyar insan iki doların altına bir gelirle hayatlarını sürdürmek istemektedirler. Bir buçuk milyar insanda, bir buçuk milyar insanda bir doların altında bir gelirle hayatlarını sürdürmek durumunda kalmaktadır. Bizim ülkemizde de sendikalaşma işçi sayısı yüzde beş civarında arkadaşlar. Bugün Sayın Başbakan grup toplantısında dedi ki on iki Eylül iki bin on tarihine yapılan anayasa referandumda Türkiye'de sendikal hareketin önü açıldı denildi. Doğru değil. O kırk soruda kırk cevap bölümünde diyor ki birden fazla sendika üye olabilirsin denildi. Ama bugün Türkiye'de kendi özgür iradesiyle sendikaya gidip üye olan arkadaşlarımız ertesi gün kapının önüne bırakılıyor. İşte Bursa'da boş işçileri sadece sendikalı oldukları için sendika tercihleri nedeniyle işten atıldılar ve mahkeme kapılarına devam ediyor.
İzmir'de taşeron işçileri günlerdir sokaklarda taşeronlaşmaya karşı mücadele ediyorlar. dört A, dört B ve dört C kapsamının içerisinde bulunan işçiler yine sokaklarda ve meydanlarda devam ediyorlar mücadelesine. İzmir'de B M C işçileri tam bir yıldır arkadaşlar maaşlarını alamıyorlar. Bir yıldır B M C işçileri maaşlarını alamıyorlar arkadaşlar. Dün Sayın Binali Yıldırım diyor ki uğraşacağız, çözüm bulmaya çalışacağız. Tam yüz yetmiş beş çift bu nedenden dolayı eşlerinden ayrıldılar ve bugün farklı yerlerde yaşamlarını sürdürmek zorunda kaldılar. Samsun Gazi Süreyya Paşa Hastanelerine direnen sağlık emekçilerini, sendikaları oldukları için işten atılan yurt içi kargo, kargo işçilerini, on bin Çaykur emekçisini, yetki alamadıkları için toplu sözleşme yapamayan iki yüz bin maden işçisini buradan bir kez daha hatırlamanızı istiyoruz. Aradan tam yüz yirmi yedi yıl geçti ama koşullar yine işçilerin, emekçilerin aleyhinde olmaya devam ediyor. Bursa'da Birleşik Metal Sendikası'nın üye olduğu Bosch işçileri aynı sıkıntıları birlikte çekiyorlar. Değerli arkadaşlar, hükümet faili meçhul cinayetleri aydınlatacağını ve bunun için her türlü çabayı sarf edeceğini söylüyor. Ama bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedide Taksim'de hayatını kaybeden Gladio ve terör örgütleri tarafından çıkartılan bu faili meçhul cinayetlerin için komisyon kurulması gerekirken ama hala bir Mayıs yetmiş yedi katliamını gerçekleştirenler ortaya çıkartılamadı arkadaşlar. Bu nedenle biz bir Mayıs'ta hayatlarını kaybeden arkadaşlarımızı anmak isteriz. bir Mayıs'ta hayatlarını kaybeden kardeşlerimizi anmak isteriz. bir Mayıs İşçi Marşı'nın, Emekçi Marşı'nı hep birlikte söylememiz gerekiyor arkadaşlar. bir Mayıs işçinin, emekçinin bayramı. Yaşasın bir Mayıs, yaşasın işçi sınıfının birlik mücadele dayanışma günü arkadaşlar. Saygılar sunuyorum arkadaşlar.
Gündem dışı üç.